Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle PPF'i konuşacağız. Aracımda PPF var mı yok mu? Neden yaptırdım veya yaptırmadım? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle PPF bir koruma bir şey. Yani ben çok teknik detayını bilmiyorum. Hani ondan bahsetmeyeceğim. PPF nedir ne değildir videosu değil açıkçası bu. Burada sadece hani araca PPF kaplatmak mantıklı mı? Neden kaplatmalısınız? Neden kaplatmamalısınız? Başka başka malzemeler var. Onlardan da bahsedeceğim hızlıca. Tabii o malzemelerden bahsetmeyeceğim. Ben onların uzmanı değilim ama bir şey kaplatıp kaplatmamakla alakalı fikrimi beyan edeceğim. Bunların hepsi tabii şahsi görüşüm. Hani bir uzman görüşü olarak değerlendirmeyin. Hayata bakış açısıyla alakalı bir mevzudur. Araca bence bir şey kaplatıp kaplatmamak. Bu görüşlerimi hep birlikte konuşacağız. Öncelikle benim aracımda bakalım PPF var mı? Şöyle. Yok. Her yerinden bakın patır kütür kaporta sesi geliyor. Araba böyle. Aracında PPF yok. Aracımı alalı yaklaşık 3 ay oldu. 4 ay oldu. 5000 kilometre civarına geldi aracım şu anda. Ve PPF aldığımda da kaplatmadım. Sonra da gerçi cam filmi de yok benim aracımda. Ama cam filmi hani o gerekli bir şey olabilir. Ona bir itirazım yok. Ama bir şey kaplatmakla ilgili fikrim benim olumsuz. Ben bir şey kaplatma taraftarı değilim. Şimdi nedenlerine gelelim. Son 4 senedir, 4 demeyelim 5 senedir. 5 sene önce bir tane Honda Jazz'ım vardı ikinci el siyah. Kanalda incelemesi var, bakabilirsiniz. Onu sattım. Ondan sonra bir tane 0 2008 aldım. PPF kaplatmadım. Cam filmi kaplattım. Onu da hediye diye vermişlerdi zaten. O iyi bir şey yok cam filmi. Ondan sonra onu sattık. Onu sattıktan sonra 3008 aldık. 3008'e yine PPF kaplatmadım. 3008'in camları zaten kendiliğinden filmli geliyordu. Daha sonra 3008'i sattım. Bakın 3008'i ne zaman sattım ben? 1,5 yaşındayken sattım. PPF kaplamalı olmadan sattım. Arabanın üstünde çizikler vardı. Taş izleri birkaç tane vardı. O arabayı yaklaşık 20.000, 15.000 kilometre civarında sattım. Kazasız boyasızdı ama. Ama bunlar vardı bu arabada. Yani dediğim çizik de vardı, taş izi de vardı. Ufak tefek. Hatta şu kapının şurasında şöyle boydan boya bir çizik vardı. Satarken fark ettim yani. Ama şey bir çizikti böyle. Hani dikkatli bakınca göre PPF olsa kesinlikle o çizik olmazdı ya da PPF'in üzerine çizik olurdu. Ama ben bu arabayı satarken ilana koydum. Akranlarıyla aynı paraya koydum. Dedim ki kazasız boyasız 15.000 kilometrede. Arabayı ilana koyduktan sonra 10 dakika içerisinde sattım ve en az 30 kişi aradı. Arabayı satarken neymiş? PPF kaplamanın çok bir önemi yok. Doğru fiyatı verdiğiniz zaman adam diyor ki bu araba diyor düşük kilometreli diyor. Doğru fiyatı vermiş diyor. Arabada ufak tefek çizikler olur, ikinci el alıyoruz zaten diyor. Hatta ikinci el araba alırken ben şahsen PPF kaplı araba kesinlikle almam. Yani giderim derim ki arkadaş bu PPF'i sökeceksin. Kontrolünü yapacağız arabanın, sonra alacağız. Yani siz eğer PPF söktürmek istemezseniz araba satarken zaten alıcıların %60'ı yok. Siz arabayı satamazsınız o alıcıların %60'ını. Bu işte VavaCars gibi bilmem ne gibi arabayı nakit alan yerlerin çoğu da hani gruplarda konuşuyoruz arkadaşlar. Zaten bu arabaları almıyormuş. Yani PPF'i sök öyle getir diyormuş. Şimdi PPF dediğiniz şeyin iyisi 70 bin lira.
İyi bir şey kaplatmanız lazım zaten. O dandik folyo molyo bir şeyler kaplattığınız zaman güneşin altında bir süre kaldığında boyasına kadar kaldırıyor arabanın. Yani arabaya bir şey kaplatıyorsanız iyi bir şey kaplatmanız gerekiyor. Dolayısıyla benim görüşüm burada hani zaten kaplatmayın ama kaplatacaksanız iyi bir şey kaplatın. İyi bir şey dediğiniz şey de şöyle oluyor. Şimdi mesela siz bu arabaya PPF kaplatacaksınız ya. Adam işte şuraları falan bile söküyor. Herhalde düzgün takmak için mi? Arabanın arkasındaki işte buradaki arkasındaki şu Countryman yazısı falan var ya. Bunları böyle söküyor adam. Şunu söküyor. Neden? Ya ben bunları niye söktüreyim arkadaş? Yani bunları söktürmenin bir manası yok. Araba sıfır çıkmış, fabrikasyon takılmış. O da bir şey yani. Hani hem bir sürü para veriyorsun hem her yerini söküyor arabanın, takıyor falan. Düzgün olsun diye yapıyor. Bazı yerler lazer kesimle yapıyormuş. Lazer kesimle yapıldığı zaman cuk diye arabanın üstüne oturuyor. Ama o zaman da fiyatları 100 bin liralar, belki 120, belki 150 bin liralara kadar çıkan yapan yerler var. Yani acayip fiyatlar yani bunlar. Ve niye yaptırıyorsunuz? Yani satarken bir faydası olmadığını izah ettim. Arabada çizik vardı, her şey vardı ama en hızlı ben sattım. PPF kaplı olsa o kadar hızlı zaten satamazdım çünkü birçoğu PPF'i sök abi önce diyecekti bana. Haklı olarak ben de öyle derim. Yani PPF kaplı arabayı niye alayım? Ha şimdi diyorlar ki PPF kaplı arabanın mikronunu ölçen yerler var. Kardeşim güvenmem yani ona ben. Mikronunu PPF üzerinden ölçmek falan birazcık yani bilmiyorum. Türkiye şartlarında ona ben şahsen güvenmem. Siz güvenebilirsiniz. Bakın siz kaplatabilirsiniz. Bir de bu araba benim için hani neticede bir dünya malı. Ya bunun kaskosu var, sigortası var. Çizilse çizilebilir. Var zaten birazdan bir iki çizik oluştu. Daha yeni araba var. Ne yapayım yani şimdi oldu bu. PPF olsa olur muydu? Onu siz bir yorumlarda yazın. Olup olmayacağım ben emin değilim. Çünkü sivri bir şey böyle tık diye deldi onu. PPF de olsa delerdi gibime geliyor. Anlatacağım o tarafta siz oraya gelince arkadaki o izi. Peki PPF kaplatan ya abi bu bakış açısı PPF kaplatan da mantıklı bak. PPF kaplatmak da mantıklı olabilir hayata bakış açınıza göre. Ben arabayı şöyle yandan boydan boya bir sürterim dersiniz. Sürtebilirsiniz. Bana gıcık olan biri vardır, arabayı komple çizebilir dersiniz. Çizebilir. PPF bunlardan korur. Ama o PPF'i siz oradan sökmeniz gerekiyor bunun için. 70 bin lira verdiniz. Çünkü çizik PPF'in üzerine gözükecek. Kötü gözüküyor. Siz zaten kötü gözüksün istemeyen birisiniz. PPF kaplattığınıza göre. Bu sefer o PPF'i söktüreceksiniz, bir daha yaptıracaksınız filan. Anlaşmalı olan yere göre yani 100 bin lira filan verdiğiniz zaman o tarz bazı yerler diyor ki bir kere bir daha takarım filan diyebiliyor. Evet olabilir. Dolayısıyla ben PPF kaplatma taraftarı değilim. Yani satarken bir faydasını çok göreceğimi düşünmüyorum. Bazıları için bazıları diyebilir ki ben PPF kaplı araba alırım. Okey, o da olabilir ama benim gözlemlediğim hani araba al satlardan vesaire bugüne kadar hiç PPF kaplatmadım. Patır kütür gidiyor yani araba, hiç kimse PPF ama olsa bazı satıcıları %50'sinde bence şey olmayacaktı. Aradan çıkartacaktık. Dolayısıyla böyle düşünüyorum. Şimdi arabanın arkasında bende bir leke oldu. Bir leke demeyelim de bir çizik oldu. Üzüldüm olduğuna açıkçası. PPF olsa olmaz mıydı? Belki de olmazdı. Ben bunu nasıl gidereceğim? Rötuş boyasıyla bir dokunacağım bunlar aslında normal. Normalde onu da yapmam da şeyden emin olamıyorum. Hani arkada astar var beyaz. Şimdi bunları da şöyle bir şurayı Toz, kir pastan gözükmüyor. Onlara bir bakıyorum şu anda. Neyse, beraber arayalım. Şimdi bir tanesi bariz gözüküyor zaten. <clears throat> Şurada. Bakın şu. Şimdi bu bir kapak otomatik açılıyor ya. AVM'nin üzerinde demir varmış böyle şeyde. O demir burayı sivri yeri geldi, değişti. Yani PPF olsa burayı deşmez miydi bilmiyorum. Belki deşerdi, belki. Bir tane daha var, onu arıyorum. Arabanın kirli olduğu için. Bu da gözükmüyordu bu arada. Şöyle toz toprağın içinde gözükmüyor zaten bu ama. Ben şey için burayı rötuş yapmayı düşünüyorum. Yani pas olur mu olmaz mı? Olmaz gibime geliyor. Çünkü artık bu arabalar sırf çıplak bile geçse pas olmayacak şey. Bunlar değil sadece. Bütün artık yeni nesil arabalarda bu kaporta vesaire çok şey olduğu için bunu herhalde yıkamam gerekecek diğerini bulmak için ama bir tane daha var. Hani benzer. Görürseniz siz söyleyin. Onu bulamadım şu anda. Bunun gibi işte bir tane daha var. Bu ikisini yapacağız. Böyle şeyler olsa PPF korur büyük ihtimalle. Hani bundan emin değilim. Dediğim gibi sivri bir şey girdi. Ama biri çizse filan kesinlikle korur. PPF şöyle mantıklı. Hani benim bakış açıma göre PPF deseler ki ben bu arabaya 10.000 liraya kaplıyorum, hiçbir yerinde sökmüyorum. O zaman kaplatırım. Okey. O zaman fiyat performans oluyor. O zaman mantıklı. Çünkü 2 sene sonra da değiştirmek lazım diyor. PPF'e geldi 10 yıl garanti veren yerler var da 10 yıl sonra PPF kaplayan arkadaşı yerine bulabilecek misiniz? Soru işareti. Ama yine diyor arabanın üzerine bir plastik kaplıyorsunuz. Araba güneşin altında duruyor. Özellikle Antalya gibi, İzmir gibi sıcak yerlerde arabayı uzun saatler güneşin altında bırakıyorsanız bu üzerindeki metalin üzerindeki kaliteli o PPF filan hikaye yani bu arabanın üzerindeki boyanın kalitesi o PPF'leri çok pis, pis döver yani. Bunlar çok üstün seviye kaliteli boyalar. Bu boyayı bile güneş yakıyor. Güneş yanığı diye bir şey var. Sen o PPF bu arabanın üzerine bırakırsan ne olur abi? Erir bir şekilde oraya yapar, kaynar filan sıcak, yani boyayı kaldırma ihtimali sıcaklığın altında duran araba için söylüyorum. Bana mantıken olabilir gibime geliyor. Dolayısıyla benim bakış açıma göre PPF gereksiz. Fakat kaplatanlara da gayet saygı duyuyorum. Çünkü başka bir bakış açısına göre de gayet gerekli. Çünkü bir kazaya karışıyorsunuz mesela. Hafif vuruyorsun, çiziyor böyle boydan boya. Azıcık göçebiliyor falan. Adam PPF olduğu zaman bunu söküyor abi. Hiç sıfır çizik zaten. Boyası şu tık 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 bir düzeltiyor. Ama normalde olsaydı ne olacaktı? Parça boya, parça boya, parça boya. Hadi hayırlı işler. Hani verdiğiniz 70 bin liraya değdi mi? O zaman değmiş oluyor mesela. Hani ama o bir bakış açısı. Dediğim gibi benim için değil. Ben şimdi burayı boydan boya biri çizse hani şey ihtimalini düşünün. Boydan boya çizildiği zaman ben zaten büyük ihtimalle pastacılarla yine göçüksüz möçüksüz düzeltmeye zorlarım. Yani PPF'in koruduğu kadarını sanki öyle de yapabilir miyim diye aklımın ucundan da geçmiyor değil. Evet, bugün PPF'in gerekliliğine ve gereksizliğine <laughs> hep beraber değinmiş olduk. Bu yorumlarınızı lütfen değerlendirelim. Bu şey değil ya, PPF takılmaz arkadaş videosu değil. Takılır yani PPF takılır, takılmaz diye bir şey yok. Ben sadece bakış açımı değerlendirdim. Çünkü bu araba 1.920.000 lira. 100 bin lira PPF'e vereceksin falan. Abi az para değil yani. Hani zaten kaskosu var bu arabanın. Zaten sigortası var. Zaten satarken kimse çok bakmıyor buna. Eğer hani zaten galeriyseniz ayrı mevzu. Galeriyseniz galeriden çıkartmayıp arabayı sıfır satacaksınız. Ona zaten gerek yok da. Hani bilemiyorum. Bana şey gelmiyor. Çünkü tecrübeyle binaen arabada alıp sattığım için 4-5 yıldır kendi arabalarım ticari olarak değil ama bana şey gelmiyor yani bu süper makul gelmiyor açıkçası.
Dolayısıyla totalde ben %70 taktırmamak taraftarıyım. Ama %30'luk bir tarafta da hala soru işaretlerim devam ediyor. Dolayısıyla hani o takılabilir, o noktada bir şey diyemem. Böyle bir kendi mantığım çerçevesinde bir oturtup sizlerle bu konuyu paylaşmak istedim. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.